Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Geldim bugünkü falımıza. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Şöyle bakıyorum. Sıkıntılarınızı kenara koyup bakın. Kenara yığmışsınız, yığmışsınız, yığmışsınız. Atacaksınız üstünüzden ama. Yavaş yavaş. Hatta çok büyük kısmını atmışsınız. Ve bir o kadar daha kalmış. Onu da yavaş yavaş atacaksınız. Bakın kalp şeklini almış. Tertemiz pırıl pırıl kalbiniz olduğunu gösterir. E, çok güzel kalbiniz var ve bu kalbinizin temizliği doğrultusunda çok güzel mükafatlandırılacaksınız gözüküyor. Özellikle kapılarınıza bakın. Peş peşe peş peşe peş peşe nasip kapılarınız. O kadar güzel, o kadar aydınlıklı ki ferahlı ve verimli bir döneme geçiyorsunuz. Bu da sizi çok etkileyecek. Özellikle iki vade sonra çok daha güzel şeylerle karşı karşıya geleceksiniz. Sanki işleriniz çok güzelmiş, çok iyiymiş ama bir anda bozulmuş. Bir anda sıkıntılar, üzüntüler bir araya gelmiş. Özellikle manevi yönden sıkıntı çok gözüküyor. Bir kişi çok kötü rahatsızlanmış mı artık? Çünkü yatan birini görüyorsunuz. Bakın simsiyah çıkmış. Üstünde iki kişi var, üzülüyorlar. Yatan biri var. Rahatsızlık geçiren biri var ve bu rahatsızlık gayet de ciddi gözüküyor. Siyah çıktığı için e, bayağı bir sıkıntı. Onun dışında çok fazla sıkıntı çekmeyeceksiniz. Ama bu sıkıntıyı da e, yavaş yavaş atlatacaksınız. Hemen bir anda olmayacak. Yavaş yavaş atlatıyorsunuz ve temize döneceksiniz. İsmin içerisinde S harfi kim varsa beş vade çıkmış. Bu kişiyle ilgili sıkıntılı herhangi bir yerinde S harfi. Bu kişiyle ilgili sıkıntılı bir olay var. Bu olay da çözülecek gibi duruyor. E, çok fazla e, sürmeyecek. beş vade sonra çözülecek. Gördüğünüz gibi hastanın da tam tam altında harf çıkmış. üç vade çıkmış. Sanki ya İ harfi ya da T harfi herhangi bir yerinde. Bu insanla ilgili de güzel bir şey haberi alacaksınız. Önce bir sıkılmalar var. Hatta ve hatta kocaman iki tane yılanınız var esmer esmer. Bunlara çok dikkat edin. O kadar ki büyükler ki güçlüler, güçlü yılan. Ve Ee, ve o kadar e, etkili olacak ki bu kişi, çok dikkat edin. Yakınlarınızda gözüküyor. Sanki size ait olan bir nasibinizi almaya düşünüyor. Almaya uğraş gösterecek ama çok fazla başarılı olamayacak. Çünkü o nasip size gelecek. Direktmen size doğru gözüküyor. Ve açık bir şekilde bakın. Şöyle o nasibi siz alacaksınız. Ve çok çok da rahat edeceksiniz. Bu nasip geldikten sonra zaten maddi konuda sıkıntılarınız kalmayacak. Maddi konuda nasip gelecek size, o şekilde gözüküyor. Manevi yönden rahatlamalar var. O yüzden ee, çok fazla çok çok ee, çok çok üzülmeyin. Sadece bu rahatsızlık geçiren insana üzüleceksiniz. Başka e, bütün sıkıntılarınızdan, çoğu sıkıntılarınızdan kurtulup tertemiz olacaksınız, güç alacaksınız. Kocaman kılıç çıkmış. Bakın kılıç şurada. Kocaman kılıç çıkmış ve bu kılıçtan güç alacaksınız. Ve o kadar güçleneceksiniz ki artık çok fazla sıkıntılar, çok fazla üzüntüler ve çok fazla e, sinir olmayacaksınız. Özellikle ismin içerisinde M harfli olan bir insan, herhangi bir yerinde M harfi, bu insanla ilgili güzel bir gelişme var. Ee, siz de çok mutlu olacaksınız bu gelişmeden dolayı. Temiz temiz telefon görüşmeleriniz var. Temiz temiz haberleriniz var. Ve çok da güzel kapılarınız var. Bakın nasip kapılarınız bunlar. Açık. Yola gitmek istemişsiniz. Yolunuzun önünde ince çizgi var. Bu da engeldir. Ama aşılmayacak bir engel değil. O engeli de aşabilirsiniz yani. Aşarsanız zaten yola gideceksiniz ve ferahlı bir yol olacak. Nasipli bir yol olacak sizin için. Çünkü e, parça parça da olsa sıkıntılarınızdan kurtulup feraha çıkacaksınız. Yalnız sevdiğiniz insanla ufak tefek bir sıkıntılar oluşmuş. Bu eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Ama e, bununla ilgili bir ufak bir sorun çıkmış, kırgın çıkmışsınız ama düzelecek. Çok sürmeyecek, düzelecek. Bakın şöyle çıkmış. Düzelecek ve rahata ereceksiniz. Çünkü beyaz beyaz bulutlar, şöyle bakın gösteriyorum. Bu bulutlar sizin nasipleriniz, ferahlarınız, siyahlıklar beyazlığa geçişi. Şöyle bakın kapıları göstereyim size şöyle. Şöyle kapılara bakın. Güzel güzel kapılarınız var. Bu kapılardan da çok da iyi faydalanacaksınız gözüküyor. Özellikle kafanıza e, kafanıza kurduğunuz Ve çok çok da şöyle şöyle, şöyle göstereyim. Çok çok da düşündüğünüz konulardan aydınlığa çıkacaksınız. Çünkü peş peşe peş peşe temiz temiz nasiplerden faydalanacaksınız ve bereketli dönem olacak sizin için. Çoğu büyük sıkıntılarınızdan kurtulup ufak tefek sıkıntılar dışında onları herkes yaşar. Ama şu rahatsızlıkla ilgili şöyle göstereyim. Şununla ilgili sıkıntınız devam ediyor gözüküyor. Gördüğünüz gibi dümdüz yatmış, siyah olmuş. Bunun da anlamı dümdüz yatması, simsiyah olması sıkıntı demektir. Başında insanlar üzülüyor demektir. Ve bu kişinin e, iyileşmesi çok sıkıntı gözüküyor. Kötü gidiyor durumu yani. O şekilde çıkmış. Bunun dışında fazla bir üzüntü yaşamayacaksınız. Geçiyorum şimdi fincanınızın alt tabağına. Bakın. Gözyaşı var, karanlık vakti. Gözyaşı var ama maddi yönden çok güzel paralarınız gelecek. Manevi yönden sıkıntılarınız olacak. Bu da gözyaşı. Bakın gördüğünüz gibi hanenizin hemen kenarında sınırda çıkmış. Gözyaşı var. Ailecek üzüldüğünüz konular var. Ve bu sıkıntı, üzüntü biraz sürecek gibi duruyor. Manevi yönden sıkıntılar ve üzüntüler görünüyor. Maddi yönden ferahlamalar gözüküyor. Özellikle çatınızda gözyaşı var gözüküyor. Bir kişi çok üzgün, yüz ifadesi çıkmış. Üzgün, düşünceli, bayağı bir kederlenmiş ve ağlamış gözüküyor. Ağlayacak gözüküyor yani. Ama siz ferahlayacaksınız. Bakın şu beyazlığa bakın şöyle. Bu tam orta yerden açılma demek. Ferahlama demek. İki tane niyetiniz varmış ama bunlar beklemede. İki kişi önüne engel olmuş. Çünkü evet, çünkü ağır ağır gidiyor. Bir tane bir tane dileğiniz gerçekleşecek ama çok ağır gidiyor. Ağır ağır olsa da gerçekleşecek. Öteki dileğiniz böyle önü kapanmış. Kapatmışlar ve o dilek gerçekleşmeyecek ama bir tanesi gerçekleşecek. Aydınlıklı haber var. O haberden dolayısıyla ferahlamalar var gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Umarım e, her şey güzel gönlünüzce olur. Size buradan taş enerjilerimi gönderiyorum. Hem mutlu hem sağlıklı hem de huzurlu olun diye. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.